M dokuz yüz otuz karışık para sayma makinesi yirmi ülkeyi otomatik olarak tanır. Dokunmatik özelliği olup çift cıslıdır. Ülkeleri seçiyoruz. Dokunmatik ekran, Euro'yu seçtik. Ya da buradan gelip otomatik dersek bütün paraları tanır. Hemen paramızı sayalım. Alıyoruz. Bir miktar dolar. Otomatik olarak tanıyor. Rapor dersek raporumuz verecek. Aynı zamanda seri numaralarını da saklıyor. Geliyoruz tekrar otomatiği seçelim. Paralarımızı tanısın. Bu sefer Euro deneyelim. yüz beş Euro sekiz adet para. Hangi para biriminden kaç adet oldu ve onların seri numaralarını aldık. Devam ediyoruz. Özellikle burada beş T L, on T L ve yirmi T L gibi eski paraları da denemek istiyorum. Otomatik. Evet. Seri numaralarını alalım. Seri numaralarını yukarıdan çekebilir miyiz? Evet, paramızı saydık. Raporumuz ve tüm saydığımız paraların seri numaraları.